Ameliyatsız estetik uygulamalarına her geçen gün talep artıyor. Bunlardan biri de Fransız askısı yöntemiyle yüz germe işlemi. Ancak uzmanlara göre ameliyathane ortamı dışında sadece ip kullanılarak yapılan yüz germe işlemleri riskli.
Fransız askısı, içi polyester, dışı silikon iplerle yüz germe yöntemi. Son zamanlarda en çok tercih edilen estetik uygulamalardan biri. Ancak merdiven altı güzellik salonlarında uzman olmayan kişiler tarafından uygulandığında istenmeyen sonuçlar ortaya çıkabiliyor.
Hiç dokuları yerinden ayırmadan iple taşımaya kalktığımızda o zaman işte komplikasyonlar, problemler, en iyi ihtimalle işe yaramaması ortaya çıkıyor. Ofis şartlarında yapıldığı için risk çok daha fazla.
Fransız askı işlemi bu yüzün içinden yukarıya doğru kaldırılan iplerle falan gerilen bir şey. Onu sosyal medyada falan görüyorum. Yaşım ilerleyince belki hani o aşamaya geldiğim zaman düşünebilirim.
İlerleyen yaşlarda ben de yaptırmayı düşünebilirim. Karşı değilim. Tabii iyi bir yerde ve daha sağlıklı bir ortamda, steril bir ortamda yaptırabilirim.
Kafede botoks yapanlar, ruhsatsız güzellik merkezi işletenler, hatta inşaat silikonuyla dolgu yapanları bile gördük. Şimdi de fırsatçıların yeni hedefi Fransız askı yöntemiyle yüz germe işlemi.
Yüze zarar verdiği zaman yaptığı zararları düzeltmek emin olun çok daha zor.
Estetik müdahalelerde mimiklerin korunması önemli. Aksi takdirde yapılan işlemi düzeltmek daha zor olabiliyor.
Plastik cerrah tarafından karar verilmeli. Yani ne yaptırırsanız yaptırın doğru kişiye gitmeniz önemli.